Obez kedi ne haber? Pisi pisi. Yeter lan, fazla yeme. İşte bu niye çok yiyor ya? Baksana şuna bir. Bak bak. Obez. Pis pis. Yeter lan yeter. Geçen gün spor yaptırdığım kedi bu işte. Bu kedi obez, çok şişman. Bayağı bir kilolu. Kafası bile zor sığıyor bak. Pis, pis, pis. Şişt, hadi ye, spor yapacağız. Anam anam. Pisi pisi. Baksana kuyruğu bile kısa gözüküyor. Vücudu çok büyük. Bir de üstten bakalım mı? Meow. Bitmedi mi lan daha yemeğin? Nasıl yiyor? Nasıl yiyor? Şişt. Pis pis. Pis pis pis. Bitti mi? Hı. Bak bacağımdan bile kalın ya. Hop yavaş yavaş. Yavaş kedi. Dombili dombili. Yeter. Hadi başka yere. Mahalleyi bir dolaş bakalım. Bütün e, şeyleri, mamaları ye. Ha. Tamam mı? Bir şey mi yok? Hadi. Hadi yürü. Yürü spor. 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 Pis, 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 pis. Yürü. Araba gitsin. Hadi. Hadi spor. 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 Hadi. Dehti gıdık dehti gıdık. Yürü. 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 Pis. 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 Gitmiyor lan. Pis. Gitsene koçum. Tembel. Hadi. Hadi. Pis. Spor yaptıracağım Adnan abi.
Ali'ye biliyorsun zaten.
He.
Ali sana benzettim bunu diye.
Vallahi Adnan abi yirmi adım attı, hemen yoruldu hayvan ya. Hadi. Oo, dönercinin dönerciyi bekliyor şimdi. Ağız tadı. Bak burada telefon numarasını yazalım. Adnan abi kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol abi. Şuradan o kediye bir şeyler götür git ya.
Ver ya. Demin eczanenin mamasını yedi. Buradan da bir döner yesin.
Ha, yesin tabii canım.
Kürdanla ver de.
Lan şerefsizler yiyince kadar hayvanlar yesin ya.
Kedi. <laughs>
Doğru mu?
Doğru doğru. Tamam yet.
Ha, ağzı yanmasın, üfleyiver bir.
Dur. Üf, dur bir tanesini ben alayım. Çok güzeldir bu dönerler.
Tamam.
Hmm, kedinin hakkını yedik ama ne yapacaksın Adnan abi?
Dilinde tüy bitmesin Ahmet.
Vallahi güzelmiş Adnan abi. Ben mi yesem ya?
Ye sen ye Ahmet.
<laughs> Dur dur saldırma dur. Dur. Evet, şişman kediyi besliyoruz yine. Yenge kusura bakma.
Benim kapalı günüm yoktur. Bilmen lazım sen bunu.
Pis pis. Yesene lan. Sıcak mı geldi? Vuruyor te- taze dönerin dibine.
Allah'ım yarabbim. Posta lazım mı? Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Yaşa. Hadi sana afiyet olsun bakalım.